Çocukları bilim insanı olmaya yönlendirecek bu deneyler ile hem eğleneceksiniz hem de çocuklarınızı şaşırtabileceksiniz. Emin olun, bu deneyleri gördükten sonra hemen yapmak isteyeceksiniz. Sadece çocuklarla değil, arkadaşlarınızla da bu şaşırtıcı deneyleri yapabilirsiniz. Ailecek yapabileceğiniz ve bol bol bilimle haşır neşir olabileceğiniz bu deneyleri kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. İşte evde çocuklarla yapabileceğiniz on şaşırtıcı deney. on numara. Kanımızda neler var? Düşe kalka büyüyen çocukların sık gördükleri bir madde olan kanla onları yakından tanıştırabilirsiniz. Malzemeler: büyük plastik bir kap, kırmızı su boncukları, pimpon topları, kırmızı el işi kağıdı ve su. Hazırladığınız kaba boncuklarınızı ve suyu ekleyip boncukların şişmesini bekleyin. Boncuklar kana kırmızı rengini veren hücrelerimiz. Üzerine beyaz kan hücrelerimiz olan pimpon toplarınızı yerleştirin. Bu hücrelerimiz bizi hastalıklardan korumakta. Son olarak kırmızı el işi kağıtlarınızı küçük dikdörtgen parçalar şeklinde kesip trombositlerinizi de kaba ekleyin. Düştüğümüzde kanımızın durmasını sağlayan hücrelerimizi de eklediniz. Kolay gelsin. dokuz numara. Kutupta yaşayan hayvanlar neden üşümezler? Onları kürkleri korur elbet ama bunun dışında da bir şeyler olmalı. Malzemeler: margarin, buzlu su içeren bir kap ve lateks eldiven. İlk olarak çocuğunuzun elini eldiven giymeden buzlu suya sokmasını söyleyin. Birkaç saniye sonra elleri üşümeye başlayacaktır. Daha sonra eldiven giydirip margarini eline iyice yayın. Tekrar buzlu suya elini soktuğunda elleri üşümeyecektir. Kutuptaki hayvanlarda bulunan yağ tabakası sayesinde üşümediklerini bu şekilde açıklayabilirsiniz. sekiz numara. Ellerimizi neden yıkamalıyız? Ellerini sık sık yıkamalısın ama neden? Bu sorunun cevabını bu deneyde verebilirsin. Malzemeler: üç dilim ekmek ve üç tane açılıp kapanabilir saklama torbaları. Öncelikle poşetleri kirli, temiz ve kontrol grubu olarak etiketleyin. Kirli olan torbaya koyacağınız ekmeğe evdeki herkes dokunsun. Dokunan herkes ellerini yıkasın ve diğer dilime dokunsun. Bunu da temiz olarak etiketlediğiniz torbaya koyun. Son kalan dilimi kimseye dokundurmadan kontrol olarak etiketlediğimiz torbaya koyun. Hazırladığınız bu paketleri serin ve kuru bir yerde muhafaza edin. Günlük olarak kontrol ettiğinizde ekmeklerdeki oluşan küfün yoğunluğu neden ellerimizi yıkamamız gerektiğini onlara gösterecektir. yedi numara. Bitkiler nasıl nefes alır?
Solunum olayını gözle göremeyiz. Fakat çocukların zihninde bir şema oluşturmak için bu deneyi yapabilirsiniz. Bu deneyde esas olarak karbondioksit, oksijen değişimini gözlemleyeceğiz. Malzemeler geniş cam kase ve bir yaprak. Ilık suyu geniş bir kaba doldurun. Yaprağı da kaba yerleştirin. Yaprağın üzerine yaprağı suyun içinde tutacak bir cisim koyabilirsiniz. Sonra kaseyi güneşli bir yere koyun. Fotosentez ve terleme olaylarının sonucunda birkaç saat sonra yaprakların üzerinde oluşan baloncukları görebilirsiniz. Bu olayı çocuklar havuza veya denize nefeslerini tutup daldıklarında ağızlarından çıkan baloncukların soluk verme olayı gibi olduğuyla özdeştirerek anlatabilirsiniz. altı numara. Denizler kirlendiğinde temizleyebilir miyiz? Bu deneyde çocukların su kirlendiğinde tamamıyla temizlenmesinin çok zor olduğunu öğrenmesini sağlayabiliriz. Malzemeler: temiz bir kova su, bazı ev atıkları, bitkisel yağ, maşa ve süzgeç. Öncelikle tüm bu atıklarla suyu kirletmelerine izin verin. Daha sonra maşa ve süzgeçle temizlemelerini söyleyin. Bakalım ne kadarını temizleyebilecekler. beş numara. Gökyüzü neden mavi? Açık bir günde gökyüzünü neden mavi renkte görürüz? İşte cevabı. Malzemeler: temiz bir bardak, sabun, beyaz ışıklı bir el feneri ve su. Bardağınızı suyla doldurun. Bulanık görünüm için içinde biraz sabunu eritin. Karanlık bir odada el fenerinizi bardağınıza tuttuğunuzda mavi rengi göreceksiniz. Burada el feneriniz güneşten gelen beyaz ışığı temsil eder. Beyaz ışık gökkuşağının tüm renklerinin karışımıdır. Küçük partiküller içeren süspansiyondan beyaz ışık geçirdiğinizde diğer renklere göre en çok yayılan ışık mavi ışık olur. dört numara. Yer çekimini nasıl gözlemleyebiliriz? Yer çekimini açıklayabilmek için masanızın kenarlarına resim kağıtları yapıştırarak çocuğunuzun sulu boya yapmasını söyleyebilirsiniz. Yaptığı resimde boyalar yere doğru akarken yer çekimi kuvvetinin olduğunu, bu nedenle boyasının aktığını anlatabilirsiniz. Böylece sulu boyayla bu olayı gözlemlemiş olacaktır. üç numara. Gemiler neden batmaz? Malzemeler: iki portakal, biri soyulmuş, bir soyulmamış, içi su dolu şişe. Soyulmuş ve soyulmamış portakalları şişeye atın. Soyulmuş olan dibe çökerken kabuklu olan yüzeyde kalacaktır. Kabuklu olan da hava boşluğu daha çok olduğu için yoğunluğu daha azdır. Bu nedenle yüzeyde kalır. Gemiler de bu şekilde yoğunluklarını azaltarak yüzeyde kalırlar. iki numara. Yapraklar neden renk değiştirir?
Bazı yapraklar hep aynı renkte kalırlar ama bazıları renk değiştirir. Malzemeler: üç yaprak, tuvalet ispirtosu, kavanoz, plastik poşet, kağıt kahve filtresi ve küçük kase. Çocuğunuz yaprakları parçalayıp kavanoza yerleştirsin. Yaprakların üzerini kapatacak kadar ispirto dökün. İspirto yeşil rengi alana kadar yapraklarla birlikte iyice karıştırın. Kavanozu kasenin içine yerleştirip kaseye sıcak su dökün. Kavanozun ağzını plastik poşetle kapatın. İçindeki ispirto koyu yeşil rengini alana kadar bekleyin. Yeşil renk aldıktan sonra kavanozun ağzını açın ve kestiğiniz bir miktar kahve filtresi kağıdını ispirtoya bandırın. Bir saat kadar beklettiğinizde kahve filtre kağıdınızın baskın olarak sarı ve yeşil renk aldığını görürsünüz. Kağıdınızda baskın olarak çıkan bu yeşil rengi yaprağa klorofil adlı bir maddenin verdiğini açıklayabilirsiniz. Klorofil bitkilerde bol miktarda ve baskın olduğu için kağıdınıza çıkan sarı rengi baskılar. Fakat sonbaharda klorofil miktarı azalır. Yapraklar sarı ve tonları renklerde görülebilirler. bir numara Havanın varlığı deneyi. Deneyin amacı hava var mı? Malzemeler: bir adet bardak ve kağıt. Elimize boş bir bardak alalım. Kağıdı iyice buruşturarak bardağın içine sıkıştıralım. İçi su dolu bir kaba bardağın ağzı açık gelecek şekilde daldıralım. Biraz bekledikten sonra aynı şekilde bardağı çıkaralım. Sonuç olarak su ile kağıt arasında kalan hava suyun kağıda ulaşıp ıslatmasını engelledi.